Adı Yeşil Orman. 2023 yılının 20. tayı. Doğum tarihi 18 Ocak 2023. Babası Anka, anası Özdilber. Bu tayımızın cidago yüksekliği 143 cm, göğüs çevresi 158 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında kır erkek tay olup Oğuz boylu, Anka Ateşi, Sait Bey, Cihana Bedel, Aslan Yağız, Defneli, Babür Bey, Bozkır'ın Gücü, İbo Canım ve Fulden isimli taylarla babadan, Sultan Nene, Beril Naz, Ana Kucağı ve Ulu Bilge isimli taylarla anadan kardeştir.